Bugün sizi bin dokuz yüz yetmiş iki yılına Marmara gemisinin trajik olayına götürmek istiyorum. Gözünüzde canlandırın, Haliç Tersanesi'nde Marmara gemisinin bakımının yapıldığı hareketli bir tersane. Ama beş Mart'ın o kader gününde her şey değişti. Başlangıçta Almanya'da yolcu taşımacılığı için inşa edilen Marmara, korkunç bir yangına yakalandı. Peki sebebi neydi? İki ana teori var. Bazıları sabotaj olduğuna inanırken, diğerleri ihmalkarlık ve yetersiz güvenlik önlemleri nedeniyle olduğunu savunuyor. Yangın başladığında işçiler ve tersane personeli neredeyse anında fark etti. Alevler hızla yayılırken panik yaşandı ve gemiyi sardı. İşçiler ellerinden gelenin en iyisini yapmalarına rağmen yangını kontrol altına alamadılar. Ateş çok yoğundu. Sonunda Marmara gemisi ağır hasar gördü ve batırılması gerekti. Yangının sonrasında Türkiye'de büyük tartışmalar yaşandı.